Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşlar sizinle Minecraft oynayacağız arkadaşlar. Köylerimiz var şöyle. Bugün arkadaşlar Canberk de yanımda, o da oynayacak.
Minecraft arkadaşlar, ben de oynuyorum. Minecraft.
Arkadaşlar Şimdi arkadaşlar bakın şöyle köylerimiz var şöyle.
Neyse işte. Arkadaşlar ben telefonla abim.
Bugün arkadaşlar bunları trolleyeceğiz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Trolleme videosu yapacağım arkadaşlar. Bak bak.
Ama ben köyü bulamadım.
Allah, zengin köyle denk geldik bekle. Öldürürüz, sıkıntı yok.
Ben köylüleri bulamadım arkadaşlar.
Ne yapıyorsun lan birader?
Ben köylüleri bulamadım.
Öldürdüm arkadaşlar, şimdi kaçacağım. Bak, oo ben bu evi biliyorum bir yerden.
Zenginle fakir oynuyordu.
Aa evet, o ev. Abi zengin evi ne oldu ne kadar ki ben şimdi onu öldüreceğim. Onun şurasında bir yerde bir şey saklıyordu.
Ev boş. Arkadaşlar ben zenginle fakiri bulamadım.
Arkadaşlar bak ben şuraya o fakir oraya bir şey sakladı şuraya.
Yani o şeyi.
Aa kapatmış orayı, almış.
Dünyayı.
Şu sandıktan çekti. Oo bir tane elmas kılıç çıktı ama.
Lan benim evim.
Yok senin götün gitti. Buraya şimdi TNT'ler koymaz mıyım?
Arkadaşlar köyü bulamadım.
Sinirlendim oğlum. Ben bu eve sinirlendim oğlum. Sinirlendim. Bu ev çok kötüymüş lan. Bir de güzel diyorlar ha. Abi benim evim ondan daha güzel. Fakirim.
Arkadaşlar ben zengin yaptığım için altından yaptım, bir de elmastan ev yaptım. Yani satın aldım.
Alın lan size TNT.
Arkadaşlar ben elmastan ev yaptım. Bak.
Ama size TNT alın al. Al al.
Bak abi. Abicim bak.
Şimdi şuraya toprak sanki kapatmış gibi yapalım. Tam şimdi.
Tapusu yok ama tapusunu yapmamışım arkadaşlar. Gizli tapuyu. Ama şifreli yapacağım.
Abi nasıl patlatacağım? Ya da ben yapalım. Ben başka bir eve gideceğim. Hemen senden bir ricam olsa yapar mısın?
Ne?
Sen köyleri seviyorsun ya.
Hı hı.
Şimdi şu kapı bak. Buraya ben koydum. Tamam mı? Bunun içine girdim bak. Bak kaçırma tamam mı köylü bak. İçinde bir sürü köylü var tamam mı?
Yok yok.
Bir yere ya. Ben de ilgili sana nasıl troll yaptım ve evi nasıl patlattığımı söylerim.
Dur. Arkadaşlar ben evime tapu yapıyorum.
3, 2, 1. Hadi Canberk göstereyim söylemeyeceğim. Hadi hemen aç. 3, 2, o kadar açılmıyor. 3, 2, 1, 0.
Dur abi. Dur abicim. Abicim durur musun? Dur dur. Arkadaşlar durun.
Ha, hadi hadi.
Arkadaşlar durun.
Ama Canberk hadi ya. Dedim bak kapı açılmıyor diye. Şimdi onu boş ver, hadi hadi.
Evet arkadaşlar.
Şu eve girmeni istiyorum. Şu eve girmeni istiyorum.
He, patlayacak.
Ha vallahi. Lan! Lan ne yaptın? Sen koydun değil mi oraya yine? Eşşoğlu eşek. Koydun değil mi TNT?
Sen dayısın.
Ha ben koydum. Ne kırılmadı? Ha kırıldı.
Allah bela vermesin arkadaşlar.
Var ya, ben yanlışlıkla oyundan çıktım. Çıktım ya.
Arkadaşlar.
Çıkıldı.
O içeri gizli geçit yapayım.
Ben yine köylülerin oraya gideceğim. Hemen senin evin nerede? Adresini söyle, hemen gideyim. Peki. Evet.
Lan içeri bir girdi. Ya yapma.
Yine köylüler. Buralarda bir yerde köylüler. Arkadaşlar yani. Köylüler, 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 köylü, köylüler, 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 köylüler.
Ya yapma.
Ve arkadaşlar videomuz burada bitti arkadaşlar. Hepinize görüşürüz ve bye bye bye.